Peki Beşiktaş'ı böyle gördük. Hemen Fenerbahçe'ye geçelim. Ee, alfabetik sıraya gidelim. Gençler Birliği, Beşiktaş, Denizli, Yeni Malatya, Gaziantep. Orada da üç beraber şey deplasman var. Gençler Birliği'nde Mustafa Kaplan geldi. Te, e, hayırlı olsun diyelim.
Mustafa Kaplan Ankara'da çalıştı. on iki kez takım çalıştırdı Ender. Bunun beş tanesi Ankara çalıştırıyor. yedinci kez Gençler Birliği'ne geliyor. Ankara dışında takım çalıştırmıyor. Böyle bir istatistiği var.
Evet buyurun. Burası için görüşlerinizi alayım.
Ben söyleyeyim yine. Göredeki ben on bir puan alır diyorum.
Ben de on bir diyorum.
üç, sıfır, altı, dokuz,
Ben ben on üç puan alır diyorum.
on puan diyorum ben.
Bu televizyon şarkı yarışması gibi oldu. on puan falan orada der diyorum puan.
on puan. üç,
on puan.
<laughs> on puan.
altı, üç, altı, dokuz, on. on puan.
Son kara son kararım mı?
on on bir civarında çıktık biraz.
Turkey on point.
on puan.
Rea Hoca, Rea Hoca on üç puan dedi.
<laughs> on üç.
on iki puan alır.
on iki puan aldı.
on iki.
Evet, on ile on üç arasında değişti şeyler.
İşte ben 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 on bir puan dedim.
Evet. Şey,
Ben de on bir dedim.
Tamam. Biz ikimiz on bir dedik. Erman Hoca on iki dedi.
tamam.
Rea Hoca on üç dedi. Feyyaz Hocam ne dedi?
on.
on puan dedim.
Son kararım mı?
on puan dedi. E, tamam on puan.
He?
O hep ondan gidiyor ya.
E Beşiktaş'a Beşiktaş'a on iki
Beşiktaş'a da on dedin hocam.
Ha, Beşiktaş on iki dedi.
dedim. E şimdi e, o o
Hayır hocam on dedin.
Abi değiştirebilir ya.
on iki dedin. Ha. on iki
Değiştirebilir abi ya.
<laughs>
dedin.
Değişti.
Ha.
Program bitene kadar
Hayır Beşiktaş
hadi öyle olsun tamam on dedim.
değiştirir abi.
E, bu fikstüre göre yani Beşiktaş yenemezse Fenerbahçe'yi zaten yapamaz ki o.
on ikiyi de ona mı geldi ki?
Hocam ben ona bir puan
Hakem düdük çalana kadar değiştirebilir
İkisinde de yanılmıştım.
verdim ben.
abi. Daha var.
Beşiktaş'a bir puan verdim ben.
Doğru hocam.
Hı?
Beşiktaş maça bir puan verdim Fener maçında. Öyle baktım ben.
Ben
Fenerbahçe Gençler Birliği'ni yener, Denizli'yi yener, Malatya'yı yener dokuz. Beşiktaş on, Antep zor bir deplasman bir puan on bir verdim.
Ben Beş, Beş, Levent abi Beşiktaş
Ya, aynı gittik.
Ondan dolayı.
Fenerbahçe maçına ben de bir puan verdim.
derbi maçların favorisi yoktur abi.
Fenerbahçe diğer dört maçını da alır on iki on üç dedim. Beşiktaş'a da bir puan koydum.
Ben Antep maçının zor olduğunu düşünüyorum hocam.
Efendim?
Antep maçının zor olduğunu düşünüyorum.
Yok ben yok zor olacağını düşünmüyorum.
Peki. Tamam.
Antep'in antrenöründen mi zorlaşıyor maç?
Yok hocam Antep büyüklere karşı farklı oynuyor ya.
Yok, daha agresif oluyorlar.
Oynuyor.
Yani Beşiktaş maçındaki futbolcu şeyiyle alakalı.
Yani o yüzden bakıyorum. Beşiktaş maçına da yani.
Hakikaten çok böyle e, hocaların da şeyiyle inanılmaz bir zorluyorlar
Yapısıyla.
Beşiktaş'ın ya doğru da Beşiktaş kendi eliyle o maçı verdi hocam ya.
rakibi.
Yani o e, rahat rahat bana göre alabileceği maçtı.
Neyse başka hangi?
Kırmızı kartlar, hatalar.
Evet. Gelelim Galatasaray'a. Kayseri maçı, Rize deplasmana. Hatay maçı, abi bay var Galatasaray'ın.
E, Karagümrük nerede oynayacak Galatasaray? Hangi statta?
Ee,
Büyük stat bakıma alındı.
valla şimdi değişiyor o şeyleri.
İstanbulspor'un sahasında mı oynayacaklar yoksa başka yerde mi?
Ee,
Bilmiyoruz ama yani.
neden? O önemli mi sizin için tercihti?
E tabi ya. Önemli. Zeminin iyi olması lazım.
Yani Başak, o hafta Başakşehir nerede ona bağlı.
İyi zeminde
Orada belki değişiklik olabilir.
Ben Galatasaray bu maçta yani bakıyorum ben
Kasımpaşa stadı olabilir. Bir hafta Fenerbahçe stadında oynadılar biliyorsunuz.
Rize psikolojik bir maç. Ben on puan diyorum Galatasaray'a dört maçta.
dört maçta on puan diyorsunuz.
Evet.
Reha Hocam
Ben de on puan diyorum.
E şimdi ben yine on diyemem ki ya.
Sen Beşiktaş'a on iki dedin hocam.
Beşiktaş'a on iki dedin.
Kayıt var.
Galatasaray'a da on iki diyorum.
dört maçta on iki diyorsunuz.
Evet. Silme geçer diyorum.
Ben Rize maçı psikolojik maç. iki, iki sene iki sene deplasmanda ayak kırıldı ya.
Erman Hoca
Allah aşkına. O yüzden psikolojik zor.
ben de on dedim.
on.
Herkes on dedi.
Ben geniş geniş konuştuğum için on iki on iki.
Ama bakın beş maçta on demiştik o tarafa. Burada dört maçta on dedik.
Evet.
Dolayısıyla Galatasaray'ın fena değil şu fikstürü.
Evet. Hele buradan Galatasaray on iki falan çıkartırsa Feyyaz Hoca'nın dediği gibi büyük olay olur ya.
Abi orada Rize maçı senin dediğin gibi. Ee, onun dışında Fatih Karagümrük İstanbul. Kayseri zaten sıkıntılı. Ee, gerçi Samet Hoca gitti, antrenör değişikliği oldu.
Antrenör değişikliği oldu. Evet.
Orada mutlaka bir, bir ona da hayırlı olsun diyelim, mutlaka bir şey olacaktır.
Hayırlı olsun diyelim ona da, değil mi?
Takımda bir reaksiyon verecektir.
Reaksiyon verecektir.
Hatayspor'la içeride oynuyor zaten. Fikstürü çok avantajlı.
Evet. Hemen Trabzonspor'a da bakalım. Trabzonspor'a da bakalım önümüzdeki beş haftaya. Abdullah Hoca geldi. Abdullah Avcı'ya ilişkin de bir iki değerlendirme rica edeceğim sizden. Erzurum Ankaragücü deplasmanı, Sivas, Kayseri deplasmanı, Rize. Hmm. Buyurun.
En rahat fikstür Galatasaray ve Trabzonspor'da olduğunu düşünüyorum. Bir antrenör olarak da şu fikstüre gelmesi Abdullah Avcı'nın büyük şansı. Trabzonspor zaten ligde şu anda e, ciddi sıkıntısı var. on yedinci sırada altı puanı var Ender.
Bir çıkış olarak faydalanabilir değil mi buradan?
Yani bak bu kadar bu kadar rahat bir fikstür bir antrenör sonradan takım alacak. Hem milli takım arası girecek. Takımla çalışacaksın. Evet, milli takıma giden oyuncular da olacak. Ama şu fikstüre baktığında yani benim düşüncem buradan on üçte on beş puan da çıkar. Yani çıkabilecek bir fikstür var. Hem bu Galatasaray hem de Trabzonspor'un diğer takımlara göre daha avantajlı bu fikstürü. Zaten Trabzonspor buradan on üç on beş puan çıkarmazsa onlar da ligin eğer bu beş haftada kötü giderse sezonu hedefsiz bitirirler. Ama bir antrenör olarak çok rahat bir fikstür. Yeni başladığım bir takımda böyle bir fikstür herhalde herkese kısmet olmaz.
Yani ben de buradan on beş bile çıkartabilir ya Trabzon.
Evet.
Hani on üç
Zaten on üç on beş benim de düşüncem on üç on beş arası çıkartırsa Ender yarışa da ortak olur.
on üç gibi duruyor. on üç gibi duruyor bana da.
Ha, ama zaten onun dışında ne dersiniz Erman Hoca?
Hoca şeye takılıyorum burada Trabzon için. Sivas bir defa takıntı olabilir.
Evet.
Bir de Rize takıntı olabilir. Onlar yan yana bayağı şey oluyor onlarınki, gergin oluyor. Hani Sivas'a takılabilir. Rize'yi yenerse
Hocam üç maç içeride zaten siz de biliyorsunuz. O evet artık
şimdi hocam içeride dışarıda artık çok
Covid'de
kalmadı ama
fazla fark etmiyor da
içeridesi kalmadı ki.
dışarıda hadi olur seyircili gergin oluyor da ondan Rizespor maçı içeride.
hani dokuz on bir yapar, on bir on üç yapabilir yani.
Ya,
on bir on üç.
on üç gibi duruyor.
Tek mi söylememiz lazım? Tek mi?
tek, tek rakam mı söyleyeceğiz? Yani
Tek mi?
Yani evet tek.
on üç on beş dedik. Tek rakam. Ben on beş diyorum.
Oo.
Tek rakam mı?
Buradan on beş çıkar.
Ben ben on, ben on üç puan diyorum.
Ben de on üç dedim.
on üç puan diyorum.
Buradan yani Abdullah Avcı
Ya on bir yapar ya on üç yapar.
on bir on üç
ay,
on beş yaparsa ooo.
gibi duruyor değil mi?
evet bence ortak olması için
on beş
Bir rüzgar
yarışa
yaparsa müthiş olur ama işte yeni antrenör ne yapacak?
alır o zaman.
Oyun şekli ne olacak? Kolay değil anlaşması. Hoş. Bir teknik adam yeni geldiği zaman takım kımıldar.
Kımıldar.
O kesin olarak. Sonra sakata girerler. dört beş maç sonra sakata girerler.
ya ben üç maç bir kere içeride oynuyor. Yani Ankaragücü deplasman, Kayseri deplasman. İkisi de sıkıntılı bu sezon. Hem kadro olarak hem oyun olarak. Yani bu avantajı Trabzonspor'un kullanması gerek. Yani kullanamıyor mu? Zaten yarışın içinde olmaz. Yani on beş, dediğim gibi on üç. Yani o aralar puan çıkarması gerek. Çıkar mı buradan? Çıkar. Antrenör olarak da bu farkı yaratması gerekir mi Abdullah Avcı'nın gittiği bir Trabzon şehrinde? Gerek. Çünkü niye? Sezon da hedefsiz Ender, bu beş maç kötü giderse sezon bitmez Trabzonspor adına. Hem oyuncu adına hem de teknik heyet adına. Bunun